Arkadaşlar merhabalar, ben paramedik Harun Özkan. Bu videoda size hipoglisemiden bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle hipoglisemi nedir, hangi durumlarda karşımıza çıkar, bunlardan bahsetmemiz lazım. Hipoglisemi sizlerin de bildiği gibi kan şekeri düşüklüğüdür. Peki biz kan şekerinin düşük olduğunu söylememiz için öncelikle neyi bilmemiz gerekiyor? Tabii ki de normal kan şekeri değerini bilmemiz gerekiyor. 70 ila 100 birim bizim için normaldir. Ancak illa 70'in altında olunca her hastada bir belirti verecek diye bir şey var mıdır? Tabii ki de yoktur. Bizim burada aslında kan şekeriyle ilgili bozukluklar karşımıza iki farklı klinik olarak çıkmaktadır. Bir tanesi hipoglisemi, bir tanesi hiperglisemidir. Burada hipoglisemiden bahsedeceğiz ama öncelikle şunu söylemek isterim. Eğer ki bir vakanın hipoglisemi mi, hiperglisemi mi olduğunu anlayamıyorsanız, olabilir elinizdeki cihaz çalışmaz vesaire, kan şekerini ölçemeyebilirsiniz. O zaman hastaları hipoglisemiymiş gibi tedavi etmek daha doğru olacaktır. Çünkü kan şekerini 400'den 450'ye çıkartmak veyahut da 300'den 400'e çıkartmak çok büyük problem değildir. Ancak kan şekerini 30'dan 60'a çıkartmak hayat kurtarıcıdır, hayat kurtarıcı olacaktır. O yüzden burada bu nüans bilgiyi vererek videoya başlamayı daha doğru buldum. Genellikle hipoglisemi diyabetle ilişkilendirilir ki zaten genellikle diyabet sonucu oluşur. Diyabetin dışında, yani tip 1 veyahut da tip 2 diyabeti olmayanlarda hipoglisemi karşımıza çok çıkmamaktadır. Ne zaman çıkabilir? Kişi çok uzun süre kan şekerini düşürecek kadar aç kalmıştır veyahut da yemekten sonra işte çok ciddi alkol tüketmiştir gibi bu tarz durumlarda karşımıza çıkabilir. Ancak genellikle sıklıkla karşımıza hipoglisemi vakaları diyabet hastalarında olmaktadır. Diyabet hastalığıyla birlikte karşımıza çıkmaktadır deriz. Peki diyabet hastalarında neden hipoglisemi olur? İşte insülin düzeyini ayarlamayabilirler, öğün atlayabilirler veyahut da işte kullanılan insülin düzeyi işte yeterli gelmeyebilir. Birçok durumdan dolayı karşımıza hipoglisemi çıkmaktadır. Hipoglisemilerde belirti bulgular nedir? Hipoglisemide aslında belirti bulgular kan şekeri düzeyinin düşüklüğüne ve kişinin tolere edebilme düzeyiyle doğru orantılıdır. Yani genellikle aslında 60'ın altında işte oryantasyon bozuklukları başlar. 30'da 40'da bilinç kapalı veyahut da konfüze olabilir. Ama benim mesela işte kan şekeri 30'dayken bilinç açık gittiğim bir vakada olmuştu. Hani burada genel durumlardan bahsetmek lazım ama istisnai vakalarda karşımıza çıkabilmektedir. O yüzden bunları da atlamamak lazım ki zaten acil olgu yönetimine müdahale ettiğimizde ikinci değerlendirmede hastanın hipoglisemi olup olmadığını zaten kan şekeri ölçümüne mutlaka bakmaktayız. Ne gibi belirtiler var? İşte titreme, baş dönmesi, senkop, bilinç değişiklikleri, işte terleme gibi, Ajitasyon gibi, yani hasta özellikle agresif olabilmektedir. Aynı epilepsinin postiktal dönemi gibi hipoglisemide vakalar agresif olabilmektedir arkadaşlar. Bu da normaldir. Yani hani şöyle bakmak lazım. Agresif, işte ne yaptığını bilmeyen bir vakayı mutlaka ya nörolojik olarak değerlendirmek lazım ya da hipoglisemi olarak değerlendirmek daha doğru olacaktır. Bunlara dikkat etmemiz gerekmektedir. Peki hipoglisemide tedavi nasıl yapacağız? Öncelikle acil olgu yönetimi tabii ki bizim temel basamaklarımızı oluşturmaktadır. Mutlaka birinci değerlendirme ve ikinci değerlendirme yapmamız gerekiyor ki zaten bu değerlendirmeler sonucunda hipoglisemi tanısını koyuyoruz. Maalesef ki hipoglisemide hastane öncesinde yanlış algılanmış bir tedavi yöntemi vardır. Bizler genellikle hipoglisemide tedaviyi işte CC üzerinden, işte hastaya dekstroz yükleme üzerinden bir tedavi uygularız. Bu aslında doğru bir mantık değildir. Bizim için önemli olan hipoglisemide hastaya kaç cc'den ziyade kaç gram glikoz verdiğimizdir. Bunu ölçmemiz gerekmektedir. Yani işte enjektörle işte 10 cc 10 cc çekip hastaya vermek doğru bir yöntem değildir. Öncelikle bunu ayırt etmemiz lazım. Şimdi hasta hipoglisemi ise bilinci açık mı değil mi buna bakmak lazım. Kan şekeri 60'ın civarında veyahut da 50'nin üzerinde ve bilinci açıksa burada hastaya oral karbonhidrat vermek daha doğru olacaktır. Ancak şu önemli, bilinci açıksa. Eğer ki bilinci kapalıysa bizim burada artık IV olarak müdahale etmemiz gerekmektedir. 24 gramlık işte glikoz vermemiz daha doğru olacaktır. Bunu nasıl yapacağım? İşte enjektöre çekip tek tek vererek mi? Hayır, taşıma suyla değirmen döndürmeyeceğiz. Burada mümkünse geniş lümenli bir damar yol açacağız. %20 dex 250 cc'yi bağlayacağız. Öncelikle yarısını göndereceğiz. Yani 12 gram civarında göndereceğiz. Sonra kan şekerini kontrol edeceğiz. Eğer ki hastanın kan şekeri yükselmemişse, daha doğrusu hastanın bilinci açılmadıysa o zaman tekrardan devam edeceğiz. Burada şunu düşünmek lazım. İşte hastanın kan şekerini işte 12 gram gönderdik. Açılmadı bilinci. Kan şekerini kontrol ettik. İşte kan şekeri artık normal seviyeye gelmiş. O zaman burada nörolojik bir durumu değerlendirmemiz lazım. Yanlış bir algı vardır, işte serebrovasküler olaylarda dekstrozlu mayiler verilmez diye. Hayır, kesinlikle böyle bir şey yoktur. Eğer ki hastanın hipoglisemisi varsa tabii ki de verilebilir. Bizim bir hastaya SVO diyebilmemiz için öncelikle hipoglisemi elememiz lazım. Yani burada buna dikkat etmemiz lazım. Eğer ki hastanın bilinci açıldı. Bilinci açıldığı anda mayi stopluyoruz. Kan şekerini kontrol ediyoruz. Kan şekeri eğer 250'nin üzerindeyse burada artık %10'la idame şeklinde gitmemiz gerekiyor. Dikkat etmemiz gereken önemli hususlardan bir tanesi de dekstrozlu mayiler kan şekerini hızlı yükseltir ancak aynı zamanda hızlı düşürür. Bu yüzden hipoglisemi vakalarında kan şekerini yükseltsek de normal seviyeye getirsek de hastanın bilinci açılsa da yerinde müdahale yapılmamalıdır. Bu hastalardan mümkünse nakil reddi alınmamalıdır. Bu hastaları her aşamada hastaneye naklolması gerekmektedir. Ancak kişi kesinlikle gelmek istemiyor. İşte Yakınları götürmek istemiyorsa orada şöyle bir şey demek lazım. Hastanın oral olarak işte ağızdan bir şeyler yediğini, özellikle işte karbonhidratlı yiyecekler, işte yoğurt gibi, ekmek gibi bunu yediğini görmek aslında daha iyi olacaktır. Çünkü bizim verdiğimiz işte dekstroz kan şekerini hızlı yükseltti ama hızlı düşürecektir. En azından onu daha sağlam tutması için bir şeyler yediğini görmek daha doğru olacaktır. Bir de hipoglisemik vakaları eğer ki işte müdahale edebileceğimiz seviyede bir kan şekeri düşüklüğü varsa, bilinç değişikliği varsa bu hastaları travma yönünden de değerlendirmemiz gerekmektedir. Çünkü hasta düşmüş olabilir. Özellikle işte yalnız yaşayan, işte yani olayın öyküsü bilinmeyen, vakanın sıfır noktası bilinmeyen, yerde yatan vesaire bu tarz bir hipoglisemi vakasıyla gittiysek mutlaka travma açısından da değerlendirmemiz lazım. Bu da önemlidir. Çünkü hastanın öyküsünü bilmiyoruz. Belki hasta işte hipoglisemi bilinci kapandı, düşmüş olabilir, bir travmaya maruz kalmış olabilir. Hipoglisemi aynı zamanda işte nörolojik durumları da gizleyebilir arkadaşlar. Evet, bir hasta hipoglisemi olabilir ama aynı zamanda başka bir sıkıntısının olmayacağı anlamına gelmez. Bunu da iyi değerlendirmek gerekir. Aynı zamanda hipoglisemik vakalar tekrar kan şekerinin düşmesine bağlı olaraktan bizim için yeniden çıkacağımız vaka olarak karşımıza çıkmaktadır. Toparlamak gerekirse tedaviyi nasıl yapıyoruz? Hastanın bilinci açık ama kan şekeri düşükse oral alım alabilecek düzeyi varsa hastaya ağızdan işte gıdalar verilebilir. Ne verilebilir burada? İşte karbonhidratlı yiyecekler verilmesi daha uygun olacaktır. Bilinci kapalı ise bizim burada IV bir tedavi yapmamız gerekecektir. 12-24 gram glikoz bizim için uygun olacaktır. Hastayı damar yolunu açtıktan sonra %20 Dex 250 cc bağlıyoruz. Hastanın bilinci açılana kadar veyahut da işte mayenin yarısı gidene kadar bekliyoruz. Sonrasında kan şekerini kontrol ediyoruz. Kan şekerini 250'nin üzerine kadar çıkartmayı istiyoruz. 250'nin üzerine çıktı, hastanın bilinci açıldı. Sonra %10'la infüzyon şeklinde göndererek hastayı naklediyoruz ve bu şekilde genel muayenesini yaparak hipoglisemi vakasını tedavi etmiş oluyoruz. Olabildiğince kısa temel şeylere değinerek hipoglisemi vakasını anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi bayramlar dilerim.